Ay evladım başım döndü, otur biraz.
Ne yapayım Makbuş? Sinirimden kudurmak üzereyim.
Aa, hayrola Kulina? Sen hiç kapıdan gelmezdin.
Sormayın. Canım çok sıkkın. Biraz yürüyeyim dedim. İstanbul'un havası sinirlerime iyi geliyor.
Ay bugün de herkesin heyheyleri üstünde. Nana da bugün çok sinirli.
Gel yanıma Nana. Söyle bakayım, Şoker mi, Simge mi?
Simge.
Ne oldu anlatsana.
Ya zavallı bir adamı gözünün yaşına bakmadan işten attı. Hadi bana yaptıkları neyse ama bir düşünsene. Adamın karısı hamile, kızı da hastanede. Çok zor bir durumdalar.
Çocuklar da okulda Özge'den yaka silkmiş durumdalar.
Ana kız her yere yetişiyorlar vallahi. Şunların şöyle bir elini kolunu bağlayamadınız gitti. Nasıl sihirbazsınız siz?
Makbuş, biz sihirbaz değiliz. Hem insanların kişiliklerini nasıl değiştirelim?
Ne dedin sen?
Son dediğimi mi soruyorsun?
Hı hı.
İnsanların kişiliklerini nasıl değiştirelim dedim.
Bak işte bu harika bir fikir Nanacığım.
Bunu yapabilir misin?
Nanacığım, herhalde benim güçlerimi unuttun. Ayol bugüne bugün oyuncaklar perisi Yüce Kulina'yım ben.
O şeytan kılıklı Şoker bile tavayı kafasına yiyince susuyor da. Şu ana kıza gücümüz yetmedi vallahi.
Ee, insanoğlu şeytanın arka bacağı olmuş Makbuş'cum.
Kulina, sen gerçekten onların kişiliklerini değiştirebilir misin?
Deneyeceğiz. Gel. Bana yardım et Nana. Başarabiliriz ama tüm dikkatini buna vermelisin.
Hı hı.
Derin bir nefes al ve sadece Simge ile Özge'yi düşün ve tüm iyilik düşüncelerini yönlendir.
Sence işe yaradı mı Yüce Kulina? Yani Simge ve Özge artık hiç sorun çıkarmayacaklar mı?
Bekleyip göreceğiz Nanacığım.
Hadi inşallah.
Senin neyin var? Neden üzgünsün Yüce Kulina?
Hiç. Sadece boş bir hayalin peşinde dolanıp durmuşum. Ah, yanarım yanarım, ona yanarım.
Ah.
Of, of! Sonra ayaklarıma kapandı, <laughs> ağlamaya başladı. <laughs>
Ay koca adam. Hiç yakışıyor mu?
Ay öyle deme Makbuş'cum, adam derbeder olmuş bir haldeydi. Aa.
Beni müdür filan ilgilendirmiyor. Şu Simge ve Özge'yi diyorum. Eski haline çevirseniz.
Hı hı.
Aa, yeni hallerinden memnun değil misiniz?
Ya aslında onların gerçek kişilikleri olmadığı için Böyle yapış yapış bir şey oldular.
Yani kurulu bebekler gibi böyle yapmacıklar. Sihirle olmuyor bu işler.
Hı hı.
İşten gelmeli yani.
Tamam, kolay o iş. Ama sonra şikayet etmeyin ona göre.
<laughs>
Ah, size de zahmet oldu Şakir Bey. Şu mamaları vereyim de o salak Nana bütün İstanbul'u günlerce dolaşıp sokak köpeklerine yedirsin. <laughs> Ay ne oluyor bana ya?
Merak etmeyin. Size içirdikleri ilaçtan oluyor bütün bunlar. Ama artık etkisi olmaz. Çünkü gerçek kişiliğinize kavuştunuz bir kere. Sizden ricam bu oyununuzu sürdürmeniz.
Ay tabii ki sürdüreceğim. Öyle eğleniyorum ki.
O halde ben gidiyorum. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Kulina saklan. Tamam.
Ay nanacığım. Sana zahmet şunları içeri taşır mısın? Zavallı sokak köpekleri için aldım da.
Ne kadar çok.
Şey, e, bir zahmet bir bardak da su alabilir miyim?
Tamam. Sihir işe yaramadı galiba. Bu kadın gene iyi baksana.
Anlamadım ki, işe yaramış olması gerek.
Hadi gidelim hadi.
Heh.
Suyunuz.
Ay çok teşekkür ederim. Bu mamalar burada kalsın şimdilik. Önce bir iki hayvan barınağına gideceğim. Sonra da bunları mahalle aralarındaki kedi köpeklere vereceğim. Sen de bana yardım edersin olur mu Nana?
Tabii tabii.
Teşekkürler. Görüşürüz.
Ne oluyor?
Ay yani sonsuza kadar böyle mi kalacaklar? İşin içinde bir iş var. Bunu çözmem gerekiyor. Kişilik değiştirme. Of, bunda değil. Hah.
Kişilik değiştirme. Hah, işte burada. Ama bu kitabı biri açmış. Şimdi anlarız.
Kimseler gelmeden hemen şu işi halledeyim.
Şoker.
Gel bakayım buraya. İç, iç, iç.
Of be salak şey! Çekilsene, çekil!
Ha, şöyle.
Ha.
Özge, iç çabuk bakayım şunu.
Of, ne işimiz var burada?
Ha, şöyle.
Bakın, bir fikrim var. İçeride onlara son derece iyi davranın ki sizden şüphelenmesinler. Bu sayede Makbuş'u müdürle evlendirir ve şıp diye ondan kurtulmuş olursunuz.
Ay, çok zekisiniz Şakir Bey.
Teveccühünüz efendim.
Demek Şoker yine yapacağını yapmış. Şimdi ikisi de gerçek kişiliğindeler. Bak sen şu oyun bozanlara. Akıllarınca bizimle dalga geçiyorlar. Ama onların gerçek yüzünü ortaya çıkarmak o kadar kolay ki. Nana'nın bu işi zevkle halledeceğinden eminim.